Gözlerini oynattığı zaman yani gördük, gördük.
Gördünüz mü?
Sarışın böyle bembeyaz yüzü, güzel bir kız çocuğu.
Renkli gözlüğü gördük, evet.
Evet, evet gördüm. Allah bize bağışladı. Memleketimize bağışladı.
Bir konuşabildi mi? Bir sesini çıkarabildi mi?
Yok, ses çıkartmadı ama hiç de ağlama da yok. Önce biz zannettik ki sağ değil, hani kıpırdamadı. Sonra biz onun üstüne battaniye örtünce kıpırdadı, gözleri şey yaptı.
Gözlerini açtı. Elinize emeğinize sağlık. Kahramanlar sizlersiniz gerçekten. Şu dakikalar itibariyle Elif, 3 yaşındaki Elif, onu kurtaran ekipler de anlattı. Gerçekten bir mucize. Baba Oğuz Perinçek sürekli o ekibe yerini tarif etti. Ve şu dakikalar itibariyle de ambulansın sirenleri çaldı. Burada ambulansın sirenlerinin çalması çok önemli. Alkışlar eşliğinde gidiyor. Çünkü buradan çok sessiz giden ambulanslar gördük biz. Ve sirenleri çalan alkışlar eşliğinde giden bir ambulanstan bahsediyoruz size. 65. saat, artık burada sinirler de çok gerildi. Duygu yoğunluğu da çok fazla yaşanıyor. 3 yaşında bir çocuktu. Ekipler, arama kurtarma ekibindekiler de burada gerçekten gözyaşlarını tutamadılar. Çalışmalar tabii ki devam ediyor. Neden yeni bir mucize daha yaşanmasın? Yayına girmeden önce, dakikalar önce biz bu noktaya geldik. Bu noktaya geldik ve hemen enkazın yanı başında şuradan çıkacağız dışarı, şuradan, şurası açık zannediyorum ki şuradan çıkalım. Ekipler de bir yandan çalışmaya güçlük çıkarmamak noktasında.